Gel şöyle gel. Gel bak gel, tavşanlar falan var burada, gel kuşlara bak gel. Ha, keklikler de burada.
Tavşan, biz geldik.
Kuş.
Şuradan ot verin, otları yiyor onlar.
Keşke bir kilo havuç getirseydim.
Tavşan.
Şey var. Tavşan. Ay tavşan, senin ne kadar tatlısın lan. Tavşan. Gel gel gel, bak Selim burada, Selim burada, gel. Gel gel gel. Gel gel gel. Gel. Al al. Gel lan. Lan. Gelsene.
Ot var, ot var.
Ot var, ot.
Gel ot var.
Gel gel, ot var, ot var.
Aa, bu bebek geldi geldi. Selim bebek o.
Gelsene buraya.
Bebek bebek.
Lan. Gelsene buraya lan.
Ot var.
Hadi hadi gidelim, başka bir şey var.
Ot var, ot var.
Tavşan. Tavşan şen.
Gelmedi, niye gelmedi? Demek ki orada da çok ot var ya babacığım, ondan gelmedi lan. Aha geldi vallahi bir tane Selim la. Şşş. Sev sev, daha niye sen elini çekiyorsun, sev. Ha? Gördün mü Selim, vallahi o da senin şansına ha. <clears throat> Ama kafasını uzattı, sevmedin. Nereden biliyorsun erkek olduğunu? Bak bak bak, sevecek geldi. Sev. Uzat elini de sev. Aa, gitti ama Mustafa şuradan ot al biraz da ot ver. Aa geldi geldi bir tane daha. Ot ver şuradan, şuradan ot ver. Hepsini verme, biraz elinde kalsın ki gelsin. Ot var, otlar var.
Selim bebek gidiyor, bebek tavşan gidiyor. Ama gelin bu tavşan iyi, bu tavşan sizi sevdi, bu tavşan kaçmıyor. O kaçıyor Selim, onu yakalayamayız, gel.
Bu da
Bak geldi, bir tane daha geldi. At binmek istiyorsan paralı mı? Ben binemem ya.
Bak. Bir tur 10 lira.
Para değil de.
He.
<laughs> Binemem ben ya. He, ya bende öyle bir kültür yok yani. Köy çocuğu falan olsak belki. Bilmiyorum ki, hiç binmek de istemiyorum.
Buçuk.
Sen niye girdin oraya?
Çok büyük. Çok büyük değil ama fena da değil ha. Hakim al şunu ya. Al şunu, bu atların yanına gidecek. Atlar teper seni. Bunda var ya deli, deli cesareti var bunda. Vallahi bak. Hadi yeter, bitti, tamam.
Gel şuraya bakalım şuraya. Gel bir şey at bakalım yanında.
Bunlar midilli atı bak. Bunlar küçük çocuklar. <clears throat> Bakın. Sevdirir mi acaba kendini ki? Sevdiriyor bak Selim. Gördün mü oğlum? Sevdiriyor. Yok bir şey yapmaz, korkma.
Şey, az eline şey yapma.
Bir şey yapmaz babacığım. Sev Mustafa. Hah. Aferin sana. Bir şey yapmaz, korkma. Sen de sev. Sev. Hah. Bir şey yapmaz oğlum. Bak gel, bunlar da büyük atlar, gel. <clears throat> Bak bunlar da büyük olan atlar. Gel.
Yok yok, dokunma dokunma.
Hı. Bunlar çoğu insandan akıllı maşallah. Maşallah.
Gel sen.
Geldin mi?
Yapma sen, gel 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 gel.
Üreğil Millet Bahçesi'ni gezdik. Çok büyük değil. Ama beğendik. Küçük ama gönül alıcı bir şey yapmışlar.
Hadi hadi
Mamaklı'ya mama bu olması gerekiyordu aslında. Çok olması gerekiyordu.
Sus, sonra oynuyorlar.
Beğendik yani, kim yaptıysa Allah razı olsun. Gene rahatlatıyor insanı. Efendim oğlum, ne istiyorsun? Ne istiyorsun paşam?
Hadi gel. Gelirken tereddüt ettiğimiz Üreğil Millet Bahçesi'ne şimdi birazdan çıkacağız. Çıkarken iyi ki gelmişiz diyoruz. Valla burayı beğendik. Hem de çok beğendik. Şu önümüzde duran ne bilmiyorum ama vallahi bir gün inşallah müstakil evim olursa bundan bir tane kesin yaptırmayı çok istiyorum. Bizi mutlu eden en güzel şeylerden biri buydu. Buraya eğer yazın gelirseniz yedek elbise çocuklar için ve havlu almayı kesinlikle ihmal etmeyin. Çünkü çocukların girerken zorlanacağı ama çıkarken çok daha zorlanacağı, çok seveceği güzel bir yer burası. <clears throat> Mustafa'yı sokamadık, çok zorlandı. Mustafa'nın bugün inadı tuttu. Aslında Mustafa'nın çok sevdiği, çok seveceği su ile ilgili bir oyun. Ama işte inadı tuttu mu olmuyor. Çocukların inadı bazen galip geliyor. Onun yüzünden ben de ıslandım, suya gireyim dedim. Vallahi sırılsıklam oldum, herkes bana baktı. Ama olsun. Mustafa'nın sayesinde ben de en azından keyiflendim biraz, ıslandım, serinledim, çocukluğuma döndüm, güzeldi. <clears throat> Bizim kadrajda da sen varsın ha. Bu da bir metre yaklaşınca ötüyor. Bak ötmeye başladı. Şey gibi, <laughs> sosyal mesafeyi koruyalım lütfen der gibi. <laughs> Atma sakın hey. Hey. Buraya kesin gelin derim yani. Mama yakışmış. Küçük ama gönül alıcı güzel millet bahçesi olmuş. Şimdi bunu mamakların koruması lazım. Hey! Ama ne diyorum ben çocuklar? Ne gördün? <clears throat> Onlar oğlum sıcaktan mayışmış. Gölgede dinleniyor onlar. Kekliklerin ve tavşanların, hatta ne bileyim diğer kuşların falan hep bir arada olması ne kadar güzel. Gel. Gel hadi gel paşam.
Siz dedim bir erkeksiniz dedim. Bunu söylerken ben utanıyorum da. Abi gibi.
Aa, kuşlar uçtu. Gel Selim gel. <clears throat> Gene fena değil olsun. Yani ufak da olsa bir yer yapması güzel yani. Hem de çok güzel. Gel oğlum. Bak bunlara cüce keçi diyorlarmış. Bunlar nasıl tavuk böyle? Gel tavuklara bak gel. Bunlar bayağı endamlı ha. Burada bitti. Aslında biraz daha uzayabilirmiş. Çok güzel bir hayvanat bahçesi olabilirmiş burası. Müsait. Gel paşam.